Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen hafta ne yapmıştık? Bir dağ yolculuğumuz vardı. Dağ evine gitmiştik. Enes'le birlikte. Dağ evi değil orası, ben ona ne demiştim? Bir saray yavrusu demiştim. Evet, bugün de tekrar oraya gidiyoruz. Geçen hafta gittiğimizde bayağı bir bayır çıkmıştık. Artık dil dışarıda kalmıştı ve nefes nefese kalmıştık. Bugün Enes bir farklılık yapmış. Ne yapmış?
Ta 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 tam. Yolculuk başlasın. Çok iyi. Hocam ileride bir tesis var. Bir kahve ısmarlayayım mı? <laughs> Uyar. Olur mu?
Uyar uyar.
İleride bir mola verelim, kahve içelim. Ama ben ısmarlayacağım kahve. Tamam. Hocam şurada bir çay içelim biz. Ondan sonra yola devam ederiz. Değerli yolcularımız, burada şu anda 15 dakika bir çay kahve molası veriyoruz. 15 dakika sonra kalkar hocam bak. Sabahki gibi bir saat bekletmeyin. <laughs>
Şunu diyeyim, biz üniversiteye giderken sürekli olarak otobüslere binerdik. Orada hep anons geçerdi işte. Biz de başlayalım. Akyazı'dan çıkıp Hendek istikametinden Kızanlık köyüne giden yolcularımız. <laughs>
Evet, 15 dakika mola veriyoruz hocam.
Evet, ne yapacağız o zaman Enes'im?
Bir çay demleyelim hocam, çay içelim.
Çay demleyelim.
Tabii hocam ya. Şimdi ne yapalım şimdi burada?
Aa, adamsın oğlum ya, burada çay demleyeceğiz yolun ortasında.
Çay demleyeceğiz şimdi. Az sonra çay içeceğiz hocam.
Tamam, hadi bakalım, bekliyoruz.
Çaylar benden. Bak ya, sakın elinizi cebinize atmıyorsunuz.
He? Darılır mı diyorsun, gücenirim.
Daralırım bak. Burada zaten 3 yaprağa çay veriyorlar hocam. <laughs> Yaprak bol, sıkıntı yok.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Her türlü imkanımız.
Enes,
Evet hocam. Bizde
hiçbir masraftan kaçınmamışsın.
hocam bizde hizmette sınır yok.
He?
Sınır yok.
Sınırsız hizmet diyorsun.
Aynen hocam. Biz misafirperver bir insan olduğumuz için yani gelen misafiri evinden daha rahat hissettirmek için buradayız.
Evet. Abi.
Yalnız çok iyi ya.
Abi. Yankı yapıyor değil mi?
O!
Oho. Abi iyiymiş.
İyi ya.
Dur bakayım.
Hocam biz hemen yapıştıralım.
Enes'im müthiş.
Yalnız.
Abi bu nasıl bir keyfiyet ya?
Ormanın ortasındasın. Sandalyen var. Sehpan var. Ana yankı yapıyor. <laughs> Çok iyi oğlum ya.
Çok
Bir de burada çay içersek bizden iyisi yok. Hadi devam. Çayı alalım.
şey, termos var evde hocam. Kaynatmaya gerek yok.
Çünkü yapılmışı var diyorsun değil mi?
Aynen abi hocam ya.
Ha? Çayı kaynatmaya gerek yok.
Yani.
Yapılmışı var. Evde demledin ha.
Aynen hocam.
Kaçta kalktın Enes'im, doğru söyle.
Hocam sabah 6'da kalktım ben. Her zamanki gibi.
Ha.
Tabii.
6.40'da da ben kalktım. Tabii ben yine geç kaldım ama.
Oh çok güzel.
<laughs>
Aynen. Ama sizin 15 dakikanızı hayranım hocam.
Evet, değil mi?
<laughs> 45 dakika sürüyordu. <laughs>
<laughs> O 15 dakika 45 dakika oluyor bende. Doğru söylüyorsun.
Aynen aynen. Hocam döktürmüşsünüz yine ya.
Ha? Yok bir şey yok. Çok fazla bir şey yok da. Çay içtik mi var mı? Çay içtik mi hayat bize güzel.
Aynen hocam. Şimdi.
Enes arıyor.
Arıyor ve buldu hocam. Çayı bulduk.
Vay, termos var.
Evet hocam. Termos.
Çok iyisin. İki de bardak bulduk mu?
Çıkar mı sizce? Ha?
Fazlasıyla.
Köpük mü olsun cam bardak mı hocam?
Hiç fark etmez. Çay olsun.
Tabii ki cam bardak hocam. <laughs> Şimdi köpük.
<laughs> Hiç fark etmez. <laughs> Ölü rahmet bulsun da nasıl bulursa bulsun durumu.
Yani. Hocam şöyle alalım işte.
Evet.
Yalnız mükemmel ya.
Enes, sanki bir hava soğudu. Rahmetli annem şey derdi. Soğuğa yiğitlik geçmez derdi. Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Evet, şimdi sanki daha bir sıcak olmaya başladı.
Hocam bir şey daha aklıma geldi.
Söyle buyur.
Yani geçen hafta geldiğinizde tam şuradan çıkarken renginiz atmıştı.
Evet.
<laughs> Ama şu anda çok iyi.
<laughs> Geçen haftaki video için şeydi, sürekli olarak insanlar nereye çıktın, nereye gittin, o nasıl bir videoydu falan dediler. Ben de dil dışarıda devam ediyorum. Enes tabii o halimi gördükten sonra hiçbir masraftan kaçınmamış. Ne almış? Pırpır almış. <laughs> Pırpır değil ne bu?
Pırpır, pırpır.
He, pırpır yani, tamam.
Kıyamam hocam size. O halinizi gördükten sonra bir daha yok, kesinlikle izin vermem.
Adam o halde bir daha yürünmez diyorsun. Oysa ki antrenmanlıydım. Şey diye düşündüm, dedim ki nasıl olsa 3 tane sağlam bir çıkış var değil mi? 3 tane sağlam çıkış var.
Evet, evet.
O 3 çıkışı bu sefer yavaş yavaş çıkarım diye böyle kendimi adapte etmiştim. Bayağı bir hazırlandım, gidiyordum. Enes dedi ki abi nereye gidiyorsun dedi ya. Atla dedi devam edelim falan. Onu gördüğümde böyle bir hani hazine bulursa da sevinirsin ya. İşte tamam, hayalimdeki araç. Herkesin böyle bir evinde bir kapısında bir tane olmalı bence.
Aynen ya.
<laughs> Ne yapar, ne yapar millet bunu da bilmiyorum ama köy yerinde tabii ki gerekir de. Şehirde ne yaparsın bununla? Aslında hava olsun diye gezeceğim böyle.
Gibi yani.
Yani olur değil mi?
Aynen.
Çok da keyifli olur.
Enes'in poğaçaları görünce sen
Çocuğum olmuş kadar sevindim hocam.
<laughs> açtım diyorsun ha.
Açtım hocam ya.
Ben geçen hafta aç gelince bu hafta biraz atıştırdım.
<laughs> Cephaneyi sağlam aldınız.
<laughs> Sağ nasıl olsa yürüyeceğim dedim.
Yani.
Aa, çok iyi ya.
Çok iyi ya hocam. Al işte burada geleceksiniz. Mis gibi çay, kahvaltı. 10 numara olur burada ya.
Enes sigara içiyor mu?
Yok içmiyorum çok şükür hocam.
İçmiyorsun değil mi?
İçmiyorum.
Adamsın, ben de içmiyorum. Vay. Poğaça 10 numara.
Yani bu tesisin poğaçalarını çok beğeniyorum hocam. Özellikle burada durdum. Çayı da çok güzel. <laughs> Sallama falan ama içiyoruz işte. Aynen. Poğaça iyi olmuş hocam ya. Ha pardon.
Poğaça her zaman gibi.
Ama sessizlik nasıl hocam?
Kaşarlısı. Çok iyi ya. Hani şaka gibi Enes. Şunu da kafadan çıkarayım. Yaprak sesleri duyuluyor sadece. Bir de hızar sesleri geliyor.
Aynen.
Şeyden birileri ağaç kesiyor bir şekilde, odunları kışlık yapıyorlar galiba. Köy yeri burası sonuçta belki de daha.
Yani hocam.
Evet.
Arkası da süper ya.
Kapatabiliriz. Devam devam.
Devam gidelim mi hocam?
Evet, gidebiliriz.
Hadi hocam.
Geri geri iyi miydi hocam? <laughs> Çok devam.
Hocam gideceğiz inşallah. Evet. Nasıl geçiyor hocam yolculuk? Süper süper.
<laughs> Düz yolu bulunca ben. <laughs> Yol düzelmeye başladı. Bayır kısımları geçtik. Evet, kendimi hemen attım pırpırdan aşağı. Yürümenin keyfini çıkarayım dedim. Oh, hemen hemen yavaş yavaş geldik sayılır. <laughs> İşte bu.
Evet hocam, geldik sonunda.
Vah.
Zor da olsa. Ya burada olmak çok güzel ya.
Kesinlikle.